Bugün maalesef neymiş ama keskin nişancı lan ne oluyormuş? 15 dakika keskin nişancı. Maç 15 dakikaymış. Yani ne valla çok yani bunu dün oynayamamıştık. Sabah mı oynayamamıştık? Bir zaman oynayamamıştık. Ama şimdi gidiyoruz. Niye konuştum böyle? Bu arada adanın kanalının adı bir ada ne adasıydı artık? Adı o. Yani Gökçeada. Adı Gökçeada'nın adı da Gökçeada. Ada mı Gökçeada? Hayır, adı Gökçeada. Kanalına abone olun, adı Gökçeada. Ya kanalın adı ama. Adı da Gökçeada. Bulamazsınız da zaten canınız sağ olsun diyeceğim, muhtemelen bulamazsınız. Benim kanalım bulunuyor internette. O da daha çok az video attığı için. O benden birazcık daha noob. Ben daha önceden çok YouTube'a video attım. Yani çok YouTube'a daha önceden video attım hani. Size bir şey diyeceğim. İnternete yazın isterseniz, böyle yeşil, üstünde yeşil bir şey var. Yeşil bir işaret var. Toprak Şenol. Bir tane şimdi eski kanalı vardı ama şimdi hatırlatmayayım, hatırlamıyorum. Eski kanalın ismi ne? Toprak'tı herhalde eski kanalın ismi. Toprak diye bizim bir çocuk var. Bu çocuk YouTube kanalında ilk videom yayınlandı. YouTube'daki ilk böyle heyecanlıydım o zamanlar. Şimdi hiç öyle ne heyecan yapıyorsun yani? Heyecana gerek mi var diyorum. İnsanlar yanıma gelirse heyecana gerek mi var? Ben diyorum ya. PUBG'de ne vardı? Oyun oynarken konuşuyorum ben de. Ya ne gerek var ya heyecana? İsteyen açabilir valla. Öneririm. Çok kolay. Özellikle Mobizen'den çekiyorum ben bunu. Zaten hani siz göreceksiniz ama. Ya da söylemiş olayım dedim.
Yani yüzümü göstermek çok isterseniz dediğim gibi YouTube'dan göstereceğim. Yani size bir haberim var. 100 abone olursak göstereceğim. Ay 50. Tam 50'ye indirdim. 50 olursak yüzümü göstereceğim. 50 abone siz yaparsınız bak. Adam değildir bize abone olmayan. Bize abone olmayan adam değildir. Bütün YouTuber'lara abone olursan bana da olacaksın. Bak ben onlardan daha iyiyim. Hayatımda kaç tane, şimdi söyleyemiyorum adlarını ama kaç tane YouTuber tanıyorum ben. Hepsi de benden daha kötü. Yani benim şeyimle evet onlar daha kötü oluyor. Ben onları zaten çok da sevdiğim öyle çok güzel olmuş dediğim yoktu benim. Korktum. Ha! Vuruyor. Nereden vuruyor? Nereden atıyorsa çok yanlış yapıyorsun kardeşim. Kardeşim nereden atıyorsun? O karşıda. Git. Oo! Ya şansına çıkarım ben ya. Adam elinde AVM var. No AVM mi elindeki? Yuh ama ya. Benim iki tane kar 98'im var. Adamın elinde AVM. Çat çat. Zaten canımı yarıya indirdi bu vuruşla. 3 kere vurdu, bayıldım. AVM böyle bir sistem. Kafadan vurursan canın ucunda kalıyor. Ondan sonra bayılıyorsun. Bayılmıyorsun, ölüyorsun direkt. O vurduğunda bayılma işte. Ne bileyim yani o şans. Yoksa kafadan AVM ile iki kere üst üste adama vurursan ölür. Direkt. Bayılma olmaz. Canı zaten yarıdan aza iniyor yani.
Ben izleyeceğim bundan sonra videoyu zaten. Ondan diyorum buna. 0 kilometre bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Niye böyle salak salak müzikler diyorum ya ben unuttum, güzel müzikler unuttum ya. Şimdi XXXTentacion mıydı ne diyorum, müzikler seviyorum. Neyse. Molay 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 neyse. Ya benim seviyorum onu. Unuttum ya müzikleri. Ben <laughs> İngilizce de öğrendim. Şeydir. Yani küçük bir çocuğumu alkışlamamız lazım. <laughs> 2 yaşındayım. Arkadaşlar, ben bugün işte bir <laughs> Hadi görüşürüz kanka. Hadi gidelim gidelim. Uzaklara gidelim. Ya ne boktan. Ne kötü müzikler söylüyorum ben ya. Ha, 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 adam var. Saldır, saldır. Alacağım aklını. Lan neredesin? Neredesin? Oğlum neredesin la? Neredesin? Gel önüme. Ah! Ah! Kaç, öleceğim. Ah! Ah! Öleceğim. Kaç! Ah! Oh! Ne oldu? Ha, ne oldu? Akıllı adam olacaksın işte. Ne şekil yapıyordun ha? Adam olacaksın ya. Önüme gelmiş de çıkıyor. Hayırdır ya, hayırdır ya. Sen bana öyle kolay ölecek adam mı sanıyorsun? Allah Allah, evet diye Deniz biliyorum. Şimdi sen tükür, evet demeyin ama şimdi oluyorum. Yani öyle hemen hop. Ben bunu vurayım, tabancam var onun şimdi silah yoktur, binaya yeni girdi, yok ya. Ben seni yumrukla alırım oğlum. Silahlı olan iki adamı üstüme iki tane adam koştu. Vallahi siz bilmiyorsunuz. Vallahi iki tane adam koştu. Arkadaşı da bu küçük bir binadayız. Bir arkadaşı kapının önünde bekliyor. Diğeri de girdi, yumrukla öldürdüm. Direkt bayıldım yumrukla. Ha, böyle yaptım.
Ondan sonra da öldürdüm bayağı yani. Bayağı şey olmuştu o da. Yani ne diyeyim orada artık yani dünyada başardığım en yaptığım hani en şey. Ah! Ah! Uzaklara gidelim, gidelim, hadi gel gidelim. Brrr. Uzaklara gidelim arabamla, istersen sorayım babama. Uzaklara gidelim, gidelim, hadi gel gidelim. Brrr. Uzaklara gidelim arabamla. AVM oluyor ha 8x. Kaç x? 3x. 3x. Ama 4x. Kar 98 aslında bunun gerçek adı. Kaş. Kaşım burada mısın? Kaş. Kaş. Kaşım buradasın. Kaş. Kaşım. Bu kıyafette bende vardı zamanla. Şimdi oyunu durdurmam lazım. Maç bitince açarım illaki. Arkadaşlar neden açtım? Buradaki adamı çat diye şu binadan vurdum, olduğum binadan. Şu anda kapışmadayız. Ben şu anda durdurdum geldim. Bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim. Neyse. Ben videoyu kapatıyorum yine. Arkadaşlar çatışmaya girdim. Ne yapacağım? Karşıdan da adam çıkıyor muhtemelen. Şu taraftan şu binada, gazın olduğu binada iki tane adam var.
Bir de ama vurulmamaya inat etmişler. Vurulmuyorlar ya. Ha, geliyor. Ha, geliyor. Bizimki geliyor. Ya nereye geliyor? Ho! Ho! Brrr. Ne yaptı ya o adam? Şarkıyı yapacağım. Kaçacağım binadan. Nereden çıkıyor? O geldi. Bizim binada. Ho! Ne yapıyor bu? Ne yapıyor be bu? Oğlum ne yaptı ya o? Ne yapıyor? Aa! Ben böyle görmedim. Hile mi? %90 hile abi. Adam ya YouTuber ya valla e-sport oyuncusu bildiğin. Ya şu anda e-sport oyuncusu ya da hile bu. Başka şansı yok. Yani o karşıdaymış. Görüyor musunuz? Ben bunu hak etmiyorum ya. İşimi bitireyim. Geleceğim. Sen inşallah gazda ölürsün. Hadi. Hadi. Yar sevdik bir değil mi bir kere Fırat Köprüsü'nden geçtik. Ölüm. Adam olacaksın işte öyle. Bu iş adam bir tane adam vurmakla olmaz be. Ben de bu arada ölüyüm. Neyse. 10. olduk. Bu kötü müdür iyi midir? Kötü müdür iyi midir? Ortadır. Şu anda video. Ve geliyorum biraz sonra söyleyeyim. Evet arkadaşlar, PUBG'de bir tur daha oynayacağım. Bu arada Mobile Legends oynayacağım. Ve hayatımda maç yapacağım.
Bunu başka hangarda yapayım. Ondan sonra başka bir videoda daha yani bugün çekeceğim. Bu video bittikten sonra çekeceğim. Kendi hayatımdan bahsedeceğim. Çıkma çıkma. Yani hayatım. Yaşımı söylemeyeceğim. Yüzümü göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim bak. Ben size dedim 50 abone olalım dedim ha. 4 abone iş. Bak izleyip geçmeyin ha. İzleyip geçenlerin şey işi. Şu anda hani bakmadım ama 4 abone var. Ve ben baktım 6 görüntüleme mi ne var ya. Ya lütfen ya. İzleyip geçme geçme. Kanalımı izleyeceksen izle. İzlemeyeceksen vallahi bak ya izlem. Allah Allah. Yok öyle. Alacaksın. Yani kanalıma abone olacaksın. Geleceksin diyeceksin ki bana. Ben abone oldum, gidebilir miyim? Gidebilirsin. İstediğin zaman gidebilirsin ama abone kal. Ya öyle çat diye giriyorsun, çat diye çıkıyorsun ya. Elin kolun götün ayrı oynuyor ha. Ne alaka anlamadım ama. Unuttum şimdi neden dediğimi de ya. Salak mıdır nedir? Bu arada size de şapka aldım. Bunu vermemi istiyorsanız şapka diyorum ya. Bir şey aldırmıyor ki. Merak ettim. Burada Türkiye'ye benzer bir yer var burada. Şeyde. Balıkesir'de. Asos, Asos, Asos. PUBG'nin eski müziği. Çok benziyor eski müziğine PUBG'nin ya. Dın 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 dın. Dın dın dın. Avengers değil bak.
Kaşim. Kaşim. Kaşim hayatımdan bahsettim. Kaşim. Kaş. Brrr, ben delirdim. Başına çimin var, çimin var. Ay. Ay. Hadi maç mı yapalım? Eğlence girer. Diğeri alayına girer. Ya eğlence yapacaktım. Çık çık. Oo! Sen bana ne ayak yapıyorsun lan, ne ayak? Hangi ayak? Hangi ayak? Böyle brrr ayağı yap. Tövbe işte. Ya ben niye böyle konuşuyorum? Arkadaş. Arkadaş, arkadaş, arkadaş istiyorum. Ah, tablet. Telefonum kırıldı. Bir dakika, telefonum kırıldı. Tetris kırıldı. Telefon kırıldı. Attım. Tetris telefon Tetris'in üstündeydi. Tetris telefon kırıldı. Şaka şaka, telefonum falan kırılmadı. Onlar yalan. Tetris'im var ama kırılmadı. Telefonum yok. Tabletten video çekiyorum ben. Fakirim ya. Ondan işte zengin gibi tabletim var. Fakir de illa ki en fakirinde de tablet vardır. Yo, telefon tabletten daha ucuz. Bu yalan. Bu dediğim biliyorsunuz yalan değil mi? 2000 liraya aldık biz bu tableti. Ama sim kartı yok. <laughs> Yani normal tabletler 3000 liraya değil mi? 2500'e bunu biz indirimde 1900 liraya alacaktık, alamadık. İlk başta ben tablet istemiyordum. Şimdi iki tablet istiyorum diyorum. Acaba neden? <laughs> YouTube kanalı açacağım. İlk tablet aldığımda zaten ben hani bana dediler YouTube kanalı açmak istiyordum o zaman da. Dediler ki bana YouTube kanalı açarsın şimdi dediler. Bu arada benim de yani YouTube kanalım dediğim tableti alanı bayağı oldu. Mayıs ayında aldık. 4 ay geçmiş. Ya burada bozuk yerler. Bak burada dolaşmayacaksın abi ya. Burası bozuk. Burası. Bu nişancı değil mi? Ben bunu nişancı diye girdim. Valla. Nişancı diye biliyordum ben bunu. Hızlı mı açmıyor?
Bu herhalde hızlı maç şeyin karışımı bu. Hızlı maçla nişancının karışımı oluyor. Çift silahla tırr. Mermim biterse ya da levyem olsun. Bir de bu oyundaki benim beğendiğim yani güzel güzel ölmüyoruz, güzel çok her zaman not toplamamıza gerek yok dediğim şey ne söyleyeyim mi? O şey levye. Levye kırılmıyor abi. Yani levye bayağı kırılmıyor. Yani şu kırılmıyor yani. Demirden yapılıyor abi. Ben hayatımda demirden bir şey kırmıştım herhalde. Ve nasıl kırıldığını anlamak için de 10 saat geçti. Demir nasıl kırılıyor yani? Çok sert olması lazım. Ben yoksa özel güçlerim mi var dedim. Haha! Gördünüz mü? Aha! Otur otur. Bak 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 nasıl saldırıyor. Oo vurdum vurdum vurdum. Vurdum vallahi vurdum. Vurdum bana ne? Bal gibi de il gibi de vurdum. 0 kilometre bir araba alırım bana demişlere. İşte öyle mi? Hayvan gibi öyle atlarsan. Aa! Ne sıkıyorsun be? Anamı ağladı be. Çıkmış. Bir dakika videoyu durduracağım. Ya ne bak veriyorsunuz? Köpek oğlu köpek. Ölmesini bekliyorum ya. Ya ikili mal. Sen ne yapıyorsun? Sen de bayılmışsın. Bir bok olamadık ya. Size bir bok verilmez lan. Ben oynadığım adamlara para veriyordum be. Onu ne atıyordum? 10 tane şundan atıyordum ben. Size hiçbir şey. Neyse ben bu videoyu bitireceğim, YouTube'a açacağım.